Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ın ikinci bölümünü çekiyoruz. Wow, başlayalım o zaman. Bu on on beş dakika uçak video. Wow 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 dostum. Beni toplam iki kişi izliyor. <laughs> Bir kendim bir de yap bilmiyorum kim izlediğini. Ha göremiyorum ki ya abonelerimi. Bilen varsa yorumlara yazsın bu arada abone nasıl gözüküyor. Ben göremiyorum. Kendi e-postam olsa da yine göremiyorum. Ben bir şey anlamadım bu durumdan. Kendi e-postam var ama yine de göremiyorum. Benim bu arada abimin de kanalı var. Adı Samet Pro D M R. Onun videolarında da ben varım zaten. Onu da abone olmayı unutmayın. Ey, wow. Bu arada bir şey söyleyeceğim de gülmeyin. Açıklamayı daha yeni yazdım. Bir şey olur mu? Emzin sen ne yaptın öyle be? Oha nasıl? Baldi nasıl öldürdü onu? Nasıl lan? Oğuz lan Oğuz. Kes sesini Orhan. Aa, Pem mi doğmuş? Kaç şimdi. Bunlar beni yer burada. Oğlum üç kişi var. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bakın Minecraft videosu gelecek, P U B G videosu gelecek, Mobile Legends videosu gelecek. Ama zaten gönderiye yazdım. En çok hangisini gö en çok hangi şey hangi oyunda video çekeyim gönderdim. Dilim sürttü. Ben ama şey değilim ya. Öbür YouTuber'lar gibi değilim. Para harcamıyorum. Mortis Ringala. Arkadaşlar eğer Sarp'ın Server güncellemesini sevdiyseniz yazın. Ben sevdim. Güzeldi. Bence gayet güzel. Kötü bir amacı yok yani. <laughs> Arkadaşlar bu arada sizin de kanalınız varsa adını yazın, size de abone olayım.
Da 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 da. Amacımız yok. Normal oynuyoruz işte. Amacımız da yok. Amacımız hiç kaybetmemek. Az önce nasıl kazandık, kaybetmedik. Bunu da kaybetmememiz lazım. Kaybetmeyecek dedim, öldüm ya. Böyle bir şey olamaz. V C beş A, dördüncü olmak kaybetmek sayılmıyor diyecektim, sayılıyormuş. Ben en iyisi şuradan bunu açayım. Kimi alsam, hadi bari aldım ya. O kadar kostüm vardı buna ya. Elmazsa. Elmazsa değil bu arada ya. Rakipten iki kişi şey almış bu arada. Brawl Plus almış, anladım. O o o. Oha, çok fena vuruyorlar. Tabii doğru vurmalar. Oha, adamsın lan et. Az önce o altı bin mi vurdu? Bana mı öyle geldi? İnşallah bana öyle gelmiştir. Bana öyle geldi değil mi? Alın lan bunu. Ay. Ölüyordum az kalsın. Bak burada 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 burada. E ben sizi öldürürüm ki. Kolay lokmasınız siz, kolay. Kolay. Kolay, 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 kok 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 kolay. Dünyada böyle şarkı mı var? Ah! Nasıl? Poco öldürürsün onu yani. O kadar yardım oldum. Yardım ettim. Çok iyi gidiyor. Sadece bir kere kaybettik.
bin üç yüz kupa olana kadar şey yapalım mı arkadaşlar? bin üç yüz kupa olana kadar oyun video kalsın, devam etsin. Okey mi? Aslında bir dakika lan, canlı yayın değil ki. Neden okey mi diyorum? Şu an yorum atsanız ben göremeyeceğim yani. Hatta lafı atan adadan benim. Ba- bana laf at, laf at, bana laf atan atan adadan bir atanlar bu arada, ata değilmiş. Ben ilk olarak onu atalar sandım, sonra atanlar. Öyle anladım. Bence burada. Aa, yakın. Adamsın Frank. Çok iyi gidiyoruz bu arada. Arkadaşlar bu arada bir şey sor soracağım da. Nasıl söyleyeyim şimdi ya? Bunu tüm kanallarımda söyledim ya. <laughs> Ya da şey, şey soracağım. Onu sormayacağım da başka bir şey sor- Şey ben neydi lan? <laughs> Diyeceğimi unuttum. Yüzümü kaç abonede gösterdim? Yorumlara yazın. Minecraft videosu Jack vardı, hatırlatayım. Daha yeni kanalı açtım. Her şeyi söyledim. İlk videomda bu arada şeyi duymamış olabilirsiniz. Söyledik. Oyunun sesi tamamen açıktı. Daha yeni kapattım zaten video başladığında. Lan nasıl vuruyor lan o? Uf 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 uf. Çok fena vurdu. Adı I I I. Çok garip lan. Oha, I I I. I I I'yi izliyorum şu an arkadaşlar. Adı çok garip değil mi la? Böyle isim mi olur? Düşünsene size, o sırada gerçek gerçek hayattaki adı da I I I. Kandırdım, öyle bir şey olamaz.
Olursa öldürüyorum kendimi. Bu da rüzgar olsun. Bak yanıyor bak içimde. Yanıyor kalbimde. Yüksekte. Gözlerimden gözlerimi doğru doğru. Oha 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 oha. Fena, çok fena vuruyorlar. Arkadaşlar her zamanki gibi abone olmayı unutmayın. Bu arada uzun videolar mı atayım şimdi kısa videolar mı atayım onu da yazın. Benim amacım sizi eğlendirmek, izlemeniz. Oha lan, ikisini de aynı anda öldürdüm. Neden konuşmuyorum ben ki? <clears throat> Arkadaşlar ikinci kanalımı açayım mı? Aslında açsam ne olacak ki? Deme. Ya bu sana C R yedi yazmışsın zaten. Sanki bir şey yazacak ya. Ne işe yarıyor adı yazınca? Ronaldo mu oluyor? Allah Allah ya. Rosa. Hadi öldürürsün sen onu Feng. Yes be. Her arkadaşlar her gün saat her her gün saat on beş kırk üç ve şey on beş otuz yedide video atacağım. Yani beşte ve beş, ay, üçte ve beşte. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.